Merhaba arkadaşlar. <clears throat> 23 Ocak Pazartesi Bursa 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 1, 4, 7, 6, 8, 2. Birinci ayak 1, 4, 7, 6, 8, 2. İkinci ayak 7 numara Cafer Bey Cemal Paso'yla tekimizdir. İkinci ayakta 7 Cafer Bey tekimiz. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 2 numara Gürpınarlı Nevzat Avcı'yla tekimizdir. Üçüncü ayakta 2 Gürpınarlı tekimiz. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak hepsi sıralamam 11, 1, 7, 9, 8, 12, 10, 5, 3, 4, 2, 6. Birinci ayak 11, 1, 7, 9, 8, 12, 10, 5, 3, 4, 2, 6. İkinci ayak 6, 9, 1, 3, 5. İkinci ayak 6, 9, 1, 3, 5. Üçüncü ayak 7, 1, 3, 6, 5. Üçüncü ayak 7, 1, 3, 6, 5. Dördüncü ayak 5 numara Zıngarella Onur Atmaca ile tekimizdir. Dördüncü ayakta 5 Zıngarella tekimiz. Beşinci ayak 1 numara Güvendik Özcan Yıldırım'la tekimizdir. Beşinci ayakta 1 Güvendik tekimiz. Son ayak 7, 5, 6, 1, 13, 2. Son ayak 7, 5, 6, 1, 13, 2. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.